Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle yeni video <laughs> Arkadaşlar bugün sizinle yeni bir videodayız. Yanımda kuzenim var. Merhaba de Fatih.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Arkadaşlar bugün çok istedi video yapmamızı, o yüzden <laughs> o yüzden video yapalım falan dedik.
Dostum.
<clears throat> Bir de canımız sıkılıyordu falan. O yüzden küçük bir tane video çekeceğiz. Yani top bir yapamasak da, çünkü çok pingim var. Dur göstereyim. Hop hop hop.
Oh, sırt kokuyor.
Bakın yüz, yüz seksen sekiz M S.
<laughs>
yüz seksen sekiz M S.
Neyse Ahmet gel lan.
O, o yüzden dur.
Olsun.
Arkadaşlar bu arada çekilişi unutmadık. Çekilişe hala katılabilirsiniz. Biliyorsunuz çekilişe katılmak için ne yapmanız lazım? Sa
Takip etmeyi unutmayın, like etmeyi unutmayın, bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
evet, çekilişe katılmak için yeniden söylüyorum size arkadaşlar. Katıldım ve PlayStation dört adınızı yazacaksınız. O kadar basit. Sonra bir, bir de like atacaksınız. Bir de bildirimler açacaksınız. Abone olanları alacağım.
Bir tane de
Abone olmayanları almıyorum yani. Mesela abone olup da çıkanlar varsa geri şey hani almayacağım. O yüzden o yüzden tüm arkadaşlarınızı alın.
hani neyse.
elli abone olduğumuzda çekiliş.
Vas-y toi, il me fait rien du tout, bah tout, le Alcalar. Eh, tu vois Ahmet le petit là.
Ama hayır.
À la place de dire Alcalar, il a dit Alcalar.
<laughs>
<laughs> Ananı adam var lan.
Il est con comme toi lui aussi. Oh oh oh. Salak.
Oo ya.
O öldürdüm. <laughs> Miskin tabii.
Pompalar arka aşağıda benim. Aa, o da normalde evet burada.
Bu arada arkadaşlar Fortnite'ı çoktandır oynamıyorum. Abi bu ping...
Ama ben senin hesap hesabından şunu aldım ha, kazma var ya.
Ha, ne oldu?
Onu seviyorum ben.
Abi iyi, ben de seviyorum.
C'est elle est à cinq cents ou huit cents V-Bucks.
No, bu bedavaydı.
Bedava mı?
Ouais.
Oha. Simer. Ananı sen mi aldın?
Ah bah oui, ne sandın oğlum?
Ahmet sen bunlardan güzel oynuyorsun, al.
O ne?
Ben bunlardan iyi oynuyorum. S dört.
Falan C dört, C dört, S dört değil.
Aynı şey lan.
S dört ne?
Elim tersini yer.
S dört. Elimin tersini mersin, götümü yersin, Mersin'e gidersin, altına edersin, götümü yalarsın, altına edildikten sonra bacına yersin.
Tekrar de bel. Hadi gel.
Benim En fait, c'est trop facile à faire.
Hadi gel.
Bu arada arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Ve daha çok kuzenimle video gelmesini istiyorsanız bayağı like atın. Bayağı bayağı bayağı. Çok like.
Yani iki bin yeter bize. iki bin. Tek iki bin.
iki bin. <laughs> Aynen aynen iki bin şu an geldi bak.
E, bir iki videoda beş bin, tamam mı?
on, on like gelsin. on like gelsin. on like.
Bir de biraz um, elli elli abone gelsin, tamam.
Aha.
Ee, yes.
İçeride pompalı var.
Hangi renk?
Şu an Melih'e Melih'e özendim ya.
Melih kim lan?
Keko Melih'ine.
Ahmet ben adamlara dalacağım ha. Benden gelsene.
Geleyim gebereyim iki yüz ping.
Çüş. Bende yüz altmış bir ping.
iki yüz doksan hatta üç yüz olacak.
Ay bir şey olmaz oğlum, gel.
Şu an geldim.
Ben hepsini gebertirim.
Şu an bak şu an. Bak bak ellide bırakmaya çalışıyorum. Yeni kendi kendine vuruyor bak izle.
Oo. altı tane C dört.
Adam var. Adam gördüm.
Öl, bir şey olmaz, benden gelseydin mal.
Bak kendi kendine patlatıyor. Bırakıyorum orada kendine vuruyor.
Ahmet benim burada iki tane adam var ha.
Adamı gördüm.
Neyse bir kaçayım. Benden gel oğlum. Ne bekliyorsun?
Adam var oğlum burada.
Ben benimkiler iki.
Kayboldu. Geldim geldim. Sniper mı var lan orada? Ha yok, bombaymış.
Ahmet bende ellilik var ha.
Wow.
Hani iyi oldum.
Aha gördüm. Cici.
Oğlum öleceksin. Ne saldırırsın?
Bot oğlum, bot bot.
Öldü mü? Sen de botsun lan.
Sana mı benziyorum ben?
Ondan sonra motor kreatif girek mi? Motor kreatif.
Aziz.
Seni bir sopalayayım. Seni gidi seni.
Ben senin eline veririm ama kreatiften. Ama bu kadar pingle veremem galiba.
Mavi, mavi benim.
Al araya yeşil.
Ah, seksen level oldum. Bende mavi var.
Bende bir tane popot var, popot. Ama est-ce que j'ai dit bien?
Bakayım.
Falan olmuyor. Bak. Ama bak şöyle çok iyi edit ediyorum. Bana. Lan bu ne kapı yapıyor? Oğlum iki yüz ping oluyor, üç yüz geliyor. Ha tamam gidiyor. Git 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 git.
Ben iki yüz ping oynuyorum ya. Baksana yarım saatte açılıyor. İzle izle izle. Ha, tamam.
Oğlum Mustafa'nın şansı yok değil mi? Nerox'un biliyor musun niye?
Niye?
Onun bir keresinde beş bin ping oldu lan ona.
Oğlum bayağı çok kötü ya. Ping olayı keşke ping internet diye bir şey olmasın. Şunun içine gireyim mi?
Ondan sonra nasıl oyun oynayacağım al.
Oğlum o zaman şey yapardık, nasıl diyeyim. Yani keşke böyle oyun olsa ama internet olmasa mesela, bug falan olmasa, anlıyor musun?
Vay ama.
İki kişi var.
Rahat ol, senden git.
Geberdiğin zaman rahat ol yaparsın. Arkadaşı gelmesin diye patlattım.
Sen geberirsin ben değil.
Aha bak şu an geberdik.
Bok. Bir tanesi arkada artistliğini taslıyor.
Oğlum donuyor. Abi bak, bakın nasıl donuyorum bakın. Donarak build fight'a girdim. Oha!
Ama dikkat ol, ölersin ölersin ha. Olamaz tıkırıyor ya.
Oğlum ben bu adamı alayım, ben dünyanın en iyi pro'larındanım.
Böyle mouse görmedim ya.
Bak!
Nana. İki tane şuraya bir koydum.
Adamı görüyorum. Yanındaki adamı vurayım mı? otuz yedi vurdum.
Öldü.
Helal!
Bir tanesi öldü.
İkisini de mi aldın?
Aa, bir tanesini. Ama benim şildim kalmadı. Bir tane var da.
Gel gel ben sana vereyim.
Bende bir tane var işte. Şunu da bir koyayım hızlıca.
Bunun iki tane attım yanlışlıkla.
Oo, tak takı bana versene. Tak takı bana ver.
Bana pompalı mermi sat. Bir de M dört mermi sat.
O zaman önce bana.
İkisinin mermisi de yok.
Gel.
Pompalıyla M dört. Sağ ol.
M dörtün de mi yok lan?
Yok oğlum hiç ya, M dört mermim yok.
Evet o zaman mavi tak tak ver.
Nasıl vereyim, başka pompalım yok.
E ben veririm.
Ya taktiksel oynamam lazım. Şu an iki yüz pingle oynuyoruz. Oha lan, yirmi dokuz kişiden otuz kişi oldu galiba.
Neyse. Oğlum niye burada Midas koyuyorlar?
Bu ne lan, tipini öptüğümün çocuğu seni.
Oy. Burada feci loot var ha.
Oha, bu salak yere düşerek ölmüş.
Mal olabilir belki.
Aynı senin gibi.
Aha. Basma de baldayı.
Sen bana verdin oğlum, benim yok ki.
Onun bebeğinin de kalmadı. Bak popotu bana ver popo.
Bekle atacağım.
Hadi popoyu ver. Lan bana ver onu. Ha.
Lan.
Abi tak tak da benim olsun.
Nah, nah işareti koyayım bak. Bak bak şu an senin. Hay anasını ya, donarak zıplıyorum ya.
İyi git. Ahmet benden niye gelmiyorsun?
Çünkü arıyorum ben bunu ya, arıyorum, anlıyor musun?
Hadi lan alana koş.
Hadi lan alana koy.
Ne alan alan? Bebene koş bebene.
Allah için boş.
Hmm.
Alana koy.
Hadi lan alana koş lan alana alana. Kız lan.
Alana alana alana. Bekler misin?
Gel gel şunu gel şunu kırak. Sen kır, bana lazım değil. Bana lazım değil ama sadece şeyini fulleyeceğim canıma. Oy oy oy. Gerçekten çiftliğinde topu yaparsan ben kıralım. Gel dropla gidelim. Saat kaç bu arada? yirmi iki. Saat yirmi iki kırk dört lan. Oğlum sabah Covid. Evet. Hızlı geçiyor değil mi lan? Hı hı. Oğlum okuldayken bile bu kadar hızlı geçmiyorum o zaman. Aynen okulda iki saat bekliyoruz ha. Biz iki saat çalışıyoruz okulda. Ne iki saat lan, biz yedi saat çalışıyoruz. Çüş. Balıyorum. Ee, ilk yani sabah üç saat. Öğlenden sonra on yedide bitiriyorsan üç saat. Ee, ama on altıda bitiriyorsan iki, iki saat. Hani beş saat oluyor.
beş saat ya da altı saat. Tabii oğlum, sen ne sandın? Siz iki saat çalışıyorsunuz.
Ayağım kanıyor lan.
Siz iki saat çalışıyorsunuz oğlum, hiçbir şey değil var ya. Siz kendinize dua edin. Bir de siz bir de siz şey günü gitmiyorsunuz, mercredi gitmiyorsunuz.
İlk saat şiş lan.
Siz ben bu kadar
Aynen lan sizin şansınız yok.
biz öğlene kadar oğlum, biz ona bile şey yapıyoruz lan. O bile bizim için çok iyi, öğlende bitiriyoruz.
Ben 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 onların e, yerinde olsam biliyor musun ne yapardım?
Ne yapardın?
E, Merkoci okula gideceksin ama ders yapmayacaksın, tek oynayacaksın.
Ha.
Ben öyle yapardım.
Okul ne işe yarıyor o zaman?
O zaman ben gitmezdim ki oğlum.
İstediğini yapacaklar işte. Oha lan adam var, dikkat.
Okula git.
Nerede? Nice. Benim bu yokmuş. Ve oyun sonunda fark ettim. Neyse bu bir şeyim yaramayacak. Benim şunlar ateş edip duruyor. Bende niye çok ses yok ya? Mikrofonun sesi yok çünkü mal. Bir dakika alakasız. Oyun sesi bende çok az. Oha tabii oğlum yedi. Oha bana vuruyorlar.
Buraya gelsene lan, bu yıllar kendine mal.
Hı, build'im yok. Nereden vurulduklarını da öğrensem.
Bir tanesi öldü.
He, öldürdün mü?
Vallahi öldürdüm sana vuranı.
<laughs> Oha lan. Ya bana vuramamıştı da yani yakını geçiyordu mermileri. Aha gördüm iki tane adam e, yetmişteler. Şunun A W P'm olsa var ya. Nasıl verirdim ama ellerine. Abi her yerde adam var. Şurada da adam var. Şu ağaç kırılsa var ya. Şu an var ya benim altmış pingim olsa var ya. Üf.
Oha lan çüş çüş.
Of! Ananı sıçayım.
Ana.
O yanımdan geçti mermi.
Vuramıyor. Askardan ananı.
He vuramıyor ya.
Az önce bir tanesi vuramıyordu.
Oğlum adam altımda lan. Mal.
Ciş.
Hehe bitirdim arkadaşına. Aa!
Tek bunu bitiremeyeceksin.
Özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim.
Ahmet adamın asabını bozma, onu gebertersin onu.
Oğlum bu ilgi yapsa geberteceğim inşallah.
Sen gibi.
Ne yapıyor lan benim adam? A K K K K K.
Oğlum iki ikiler senin üstüne lan.
Oğlum kaç kişi lan bunlar?
Bunu gebertin bu.
Of! Alt, altımı kırmazlarsa bunlar insan değil.
Helal. Onu fini et. Tamam zaten.
Yes be abi çok. Aa, dur dur build'ini almam lazım. Hay build'in de olsa şaşacağım.
Mal ya. Tamam hadi bay bay. Oo, ki ki ki. Abi ne vuruyorsun zaten alanda değilim. Canım yok, mermim yok. Hayatım yok. Geberiyorum. Hala vuruyorsunuz ya. İnsan mısınız?
Mal. Tokum.
G G gençler hadi. Benim işim buraya kadarmış.
Adamın tozlusu.
Aa, duvar arkası vurdu. Ay gençler ya. Nasıl alayım abi adamı ya? Neyse Fatih gel.
Neyse hadi ben e, tamam yapacağım.
Videoyu sonlandıralım, öyle gidelim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Tamam.
Aşağıdan beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağıdan bir de unutmayın arkadaşlar.
Top bir yapmadık ama yarın yaparız arkadaşlar.
Aynen. Ve arkadaşlar ve arkadaşlar şey unutmayın, e, yarışmaya katılmak için katıldım ve PlayStation dört adınızı yazın.
Bugün yapmadık, yarın yaparız.
Görüşmek üzere. Bay bay.